Gönder Gelsin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Sosyal Kazan web sitesinden abone kasmayı göstereceğiz arkadaşlar. Organik abone nasıl kasılır veya marketten abone nasıl satın alınır onu göstereceğiz arkadaşlar size. Biliyorsunuz ki biz Sosyal Kazan web sitesi sayesinde videolarımızı keşfete düşürdük. Videolarımız izleniyor ve keşfetlere çıkıyor arkadaşlar. Siz de YouTube işine uğraşıyorsanız, YouTube'a düzenli video çekiyorsanız arkadaşlar, siz de Sosyal Kazan web sitesinde jeton alarak veya jeton video izleyerek jeton kazanarak videolarınızı keşfete çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi platforma videoya geçelim şimdi uzatmadan arkadaşlar, siz de sıkmayalım. Burada arkadaşlar jeton satın al, VIP üyelik, çekiliş ve bakiye yükle kısmı olarak 4 kısımdan yapılmış arkadaşlar. Bir de market var. Ve yandan da arkadaşlar buradan da videoları izleyerek jeton kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar burada sayfa ekle, sayfalarımın görev ekle, görev link ekle, görevlerim ödeme al şeklinde, bakiye ekle, jeton bakiye dönüşür şeklinde bir sürü görevler var arkadaşlar. Ben sayfalarımı göstereyim ilk başta size arkadaşlar. Burada bir sürü sayfalarım var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar hepsi aktif. Bakın hepsi aktif arkadaşlar. 306. Bu YouTube izlenme otomatikmiş arkadaşlar. 120 saniyelik olanı göstereyim. Bak sonsuz olanı gösteriyorum. İzledikçe kazanı açayım arkadaşlar. Bak 3000. Bu şekilde arkadaşlar. Kanıtlı olarak göstereyim. Sonra istediğinizi diyebilirsiniz arkadaşlar. Siz özgürsünüz. Arkadaşlar şimdi ben videolar her zaman kanıtlı gösteriyorum ki herkes inansın dediklerimiz doğru diye. Çünkü arkadaşlar bu kadar bir sürü web site var ki dolandırıcı olarak sadece para kazanmak için yapıp adamlar ilgilenmiyor bile web sitelerden arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada sayfa ekle kısmına geliyoruz. Dedik ya organik artma şekli. Burada organik artıyor ama bazı insanlarımız arkadaşlar burada jeton kasmak için fake hesap dediğimiz mail açıyor. Hiç kullanmamış mail. Buradan açıp arkadaşlar hemen buraya üye olup da YouTube'da da herkes abone olunca fake YouTube'da fake abone gözüküyor. Ondan YouTube yakalarsa da YouTube zaten aboneleri fake olanları hepsini siliyor. Burada abone gelmiş sonra abone düşmüş arkadaşlar, bu bizlik bir sıkıntı yok. Bunlar Fake dediğimiz hiçbir zaman kullanmadığı Gmail'den açmış, yeni ya da Gmail açmış, abone olmuş, bir kere videonuzu izlemiş, başka yapmamış. Bunu YouTube yakalar her zaman. Bu sizik mi mevzu değil, bizik mevzu değil. Burada düzenli videolarınızı keşfete çıkarmanız için arkadaşlar kullandığınız diyoruz her zaman. Kullandığınız Gmail'den giriş yapın ki kimsenin de ne abonesi düşsün ne izlemelerinde geri çeksinler. Burada ona öncelik verin arkadaşlar. Burada aboneyi göstereyim arkadaşlar. Organik abone dediğimiz. Burada abone linkini giriyorsunuz YouTube kanalın. Buradan arkadaşlar jetonu seçiyorsunuz. Burada devre dışı diyor. Günlük tıklamaları seçiyorsunuz arkadaşlar. Sayfaya ekle diyorsunuz. Başka bir şey yok arkadaşlar. İkinci çeşit ise arkadaşlar market kısmı dediğimiz. YouTube'a gelelim hemen. YouTube arkadaşlar burada abone var arkadaşlar. YouTube paketi. Burada YouTube arkadaşlar garantisiz diyor bak. Hemen diyor garantisiz, garantisiz. Garantisiz, garantisiz. Hepsi garantisiz değil mi arkadaşlar? Ha ama YouTube Türk abone 500 adet gün garantili, 15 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 gün garantili. Başka abone yok galiba. Abone paketi yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar YouTube abonesiz garantisi dediği fiyatlar 30 liradan başlıyor 1K'sı, 3K 85 lira, 5K 140 lira, 1K 30 lira, 3K 85 lira, 5K 140 lira. Diğerini göstereyim arkadaşlar. Garantili dediği 15 gün olan 500 adedi 90 lira, 15 günlük yine garantili 1K'sı 180 lira, 1K'sı 15 gün yine garantili 130 lira, 3K'sı 350 lira, 5K'sı da 500 lira arkadaşlar. Bu şekil paketlerde gösterdim arkadaşlar. Ha derseniz ki abi sadece abone mi? Abone değil arkadaşlar. Burada videolarınızı keşfete, yorum, beğeni, paketler var arkadaşlar. Burada organik jetonla yapabiliyorsunuz bunu. Jeton ya marketten satın alırsınız ya da arkadaşlar video izleyerek. Ben video izleyerek yapmıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ben YouTube, Instagram videolar çekiyorum. Buradan jeton nerede? Jeton satın al. Ben jeton satın alıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar 50.000 jeton 24 lira. 100.000 jeton 32 lira. 150 jeton 44 lira. 200.000 jeton 52 lira. Bu şekilde arkadaşlar fiyatlar uygun zaten burada arkadaşlar. Dediğim gibi merak ettiğiniz sorular olursa arkadaşlar benim web Instagram adresim var arkadaşlar. Oradan yazabilirsiniz bana. Tekrardan göstereyim arkadaşlar.
Bu arkadaşlar benim YouTube kanalımın Instagram adresi arkadaşlar. Buradan merak ettiğiniz sorular olursa cevaplıyoruz. Destek ekiplerimiz, sakın ama sakın bu hesaptan yazmayın arkadaşlar. Bu hesap destek ekibi yok. Benim kişisel hesabım, buradan cevap veremem. Ve YouTube kanalımda da arkadaşlar aktif olarak ben cevaplıyorum yorum kısımlarda gördüklerimi arkadaşlar. Tekrardan buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.